Herkese merhabalar, ben lanari.
Ben de Lena.
Ve bugün Lena ile birlikte e, Royale High'daki otele geldik. Hem Lena'ya burayı göstereceğiz hem de burada bir gün geçireceğiz.
Çok heyecanlıyım ben yine.
Bura, e, burada şimdi saat gece yarısı dört. Otele erkenden geldik ve Lena ile e, valizlerimizle birlikte bir otel odası almaya gidiyoruz. Gel Lena.
Geliyorum.
Ve işte burası kocaman bir otel gördüğün gibi.
Çok güzel.
Ve burası da resepsiyon.
Evet, geldim ben de. Kimse yok mu?
Ee, buralar artık robotlar yönetiyor Lena. Şu zile basalım.
Aa,
Ve şimdi Lena burada benim ekranımda gördüğün gibi buradan odaları alabiliriz. Sence kaçıncı kat alalım?
en üst kat olur mu?
Hatta e, bahçe suite'ini alalım mı?
Aa, çok güzel olur.
kırk beş elmas. Tamamdır, aldık ve benim yirmi bir bin dört yüz otuz beş elmasım var. Bu elması e, geçen yüklediğim videoda elmas arttırma taktiklerini yaparak yükselttim. Eğer siz de elmasınızı yükseltmek istiyorsanız o videoyu izleyebilirsiniz. E, şimdi
Ben şimdi ne yapacağım? Ben oda alacak mıyım? Beraber mi gidiyoruz?
hayır, beraber orada üç tane yatak var hatta.
Tamam. Aa, çok güzel.
Gel Lena. Şimdi bahçe suite'lerine bu taraftan giriliyor gördüğün gibi.
Geliyorum. Aa, çok güzel tercih oldu.
Evet, burada yemek alanları, e, kuaför var.
Çok güzel.
Gel buradan girelim. Ve geldik işte Lena. Burası bizim odamız.
Bu kadarcık mı? Burası mı bizim oda?
Hayır tabii ki Lena. Şuraya bak.
Aa,
Hayır, Lena'nın üstüne kapıyı kapattım hemen. Buraya basarak açalım. Şimdi kilitleyelim.
aman Allah'ım. Çok güzel burası.
Değil mi?
Of,
Bence de bu dünyadaki en güzel otel olabilir.
çok güzel.
İstersen bagajını bırakıp artık yatağına yerleşebilirsin Lena.
Aa, çok güzel.
Sen burada mı yatacaksın?
Çok beğendim burayı.
Burası da artık benim <laughs> yatağım olur. Ben de çok seviyorum gerçekten bu oteli.
Buna seninkine bakacağım.
Burada örtüleri bu arada tıklayarak böyle yapabiliyoruz.
Aa, değiştirebiliyor muyum?
Tabii ki. Ve tam benim yatağımın karşısında kocaman bir televizyon var. Artık burada akşamları izleyebiliriz.
Of, çok büyükmüş. Telefon da var burada.
Basalım. Bakalım, evet, burada resepsiyondan artık bir şeyler sipariş ederiz.
Burası da mutfak bölümü mü?
Evet, oraya da bakalım. Ve burada kendimize çay hazırlayabiliyoruz. Milkshake alabiliyoruz. Şekerlemeler, elmalar. Hatta istersen bir tane şeker alalım.
Oo, harika bunlar.
Lollipop. Vay canına, gerçekten lezzetliymiş. Ve o zaman hayır. Lena odaya birileri girmiş.
Nasıl girdiler?
Kapıyı kapattım zannediyordum. Tam kapatmamışım sanırım.
Söyleyelim, burası bizim diyelim.
Üf, ne yapalım bari? Sana bir odayı gösterdikten sonra onları çıkarmanın bir yolunu buluruz. Ne dersin?
Of, tamam.
Ee, evet işte burası mutfak. Şekerlerimizi de yediğimize göre şuraya geçmeye hazır mısın Lena? Bu arada biri daha gelmiş.
Of, bu ne ya?
Of, pazara döndü burası gerçekten. Hayır. Gelmeyin artık.
Burası ne?
Burası da giyinme odası ve istersen bak burada senin için kıyafetler var Lena.
<chuckles> Bakayım.
Bunları tıklayarak alabilirsin.
Aa, giyebilir miyim ben bunları şimdi?
Evet tabii ki. Ben de giyebilirim ama benim üstümde şu an şeyler var. Ama yine de bakalım. E, bu arada yüklenmemiş şu an kıyafetler. O zaman kapatalım.
Evet.
Ve burada da pijamalar var.
Aa, pijamalar çok güzel.
Pijamalara bakalım. Aa, pijamalar yüklenmiş. Çok güzeller değil mi? Bunları artık akşam giyersin Lena.
Tamam.
Ve burada da bana kıyafetlerini gösterebilirsin.
<chuckles> Harika.
Gel bu tarafa da girelim.
Burada ne var?
Burası işte Lena şuraya bak.
Of, banyo.
Mükemmel bir banyo. Hem jacuzzi'si hem de normal banyosu var.
Harika. Çok güzel.
Bak burada suyu açıp köpük bile yapabiliyorsun.
Hop. <chuckles> Çok güzel.
Şuraya bak.
Aa, harika.
Harika değil mi? Kesinlikle Lena.
Çok güzel.
Ben de çok beğendim. O zaman Lena. Lena yine oturdu Lena.
<chuckles>
<laughs> Hadi suyu kapatalım yoksa gerçekten taşıyacak. Ve kapattık.
Tamam. Burası. Oo,
Burası e, makyaj koltuğu burada.
çok güzel. Çok rahatmış.
<laughs> Öyle mi? Ne kadar güzel.
<chuckles>
Beğenmene sevindim. Artık e, bu arada sabah olmuş.
Evet. Aa, ne güzel.
İstersen bir kahvaltıya gidelim.
Çok iyi olur.
Ve burada kahvaltılar ücretsiz.
Ah, işte bu çok güzel fikir.
Bu arada gitmeden önce sana bir üst katı göstereyim istersen.
Çok isterim. Geliyorum. Ah, nereye gittim ben?
Lena.
Kayboldum, kayboldum.
Lena sanırım gerçekten yine kayboldu. Gel buradayım. Burası kocaman bir otel odası.
Tamam.
İki katlı otel odası. Çok iyi.
Kocaman.
Lena nereye gidiyor? Lena.
Geliyorum.
<laughs> İnanmıyorum. Hadi gel.
Gelemiyorum.
<laughs> Yukarıya doğru çıkalım.
Geldim.
Bu arada sen baka dur orada. Ben de sanırım çok üşüdüm. Bu yüzden birazcık burada odanın sıcaklığını arttıralım. Ve tamamdır.
Aa,
Gel Lena, birlikte gidelim buraya bakmaya.
Ah, burası ne?
Şuraya bak, burası kocaman, tam bir deniz kızı için yatak. Çok güzel.
Oho, kim yatacak burada?
Lena ben yatayım.
Ama neden?
Aa, ikimiz de yatabiliriz.
İkimiz beraber. Çok güzel.
Mükemmel. Gerçekten çok güzel. O zaman, e, kalkalım buradan ve artık kahvaltı için hazırlanmaya başlayalım. Sen üstünü değiştirecek misin?
Tamam. Yani giyebileceksem isterim.
Ee, o zaman sen, e, giyinme odasında üstünü değiştir.
Tamam.
Ben de bir balkondan manzaraya bakıp geliyorum Lena.
Tamam.
Aa, bahçe suitlerinin manzarası otelin ilk katına batı-, bakıyor. Orada baksanıza ne kadar devasa bir otel. Ee, altta da altta yok. Ha, biz alt kattayız zaten. Bizim üstümüzde bir tane daha balkon var. Lena hazır mı bu arada? Birazdan da ona bakalım. Saat de ikiye geliyor bu arada. Ve şimdi o zaman, e, Lena'nın kıyafetine bakmaya gidelim. Lena giyindin mi?
Evet, hazırım.
O zaman gel bakalım bir kıyafetine.
Geliyorum.
Lena ne kadar tatlı olmuşsun.
İşte böyle.
Çok beğendim gerçekten kıyafetini. O zaman gel de birlikte artık kahvaltıya, hatta öğlen yemeğine gidelim. Zaman gerçekten burada çok hızlı geçiyor. Hadi gel Lena.
Geliyorum. Kahvaltı için gayet uygunum.
Bence de ben biraz fazla süslü oldum sanırım.
Sen yine biraz süslüsün. Aynen öyle düşündüm.
Ee,
Anahtarın var, kilitlemişsin. Nasıl girdi insanlar?
ya bilmiyorum artık açık mı unuttuysak ama çıktılar zaten. Hadi gel bakalım. Ve Lena, <laughs> burası yemek yeme yeri ama önce sana şurayı göstereceğim.
Evet.
Gel istersen. Ve burada da insanlar, e, yemek için buraya geliyor.
Geliyorum. Evet.
Lena, buradayım.
Neredesin, göremiyorum seni. Çok büyük burası. Yalnız bırakma beni lütfen.
Evet, gerçekten öyle. Hadi o zaman gel birlikte gidelim.
Tamam, geliyorum. O kadar büyük ki yolumu kaybediyorum.
<laughs> Olsun. Ve bak burası gerçekten çok güzel bir yer. Burası çok güzel bir kuaför. Artık yemeklere burada da hazırlanabilirsin Lena. Lena baksana şuraya.
Aa, kuaför mü burası?
Evet, burada saçını yapmak ister misin? Bence saçına yeni bir model güzel olur gibi.
İsterim.
O zaman sen buraya geç. Saçını mükemmel bir şekilde yap. Biz de seni dışarıda bekliyoruz Lena.
Tamam.
Hadi bakalım, çok merak ediyorum gerçekten. Ve bir bakalım. Lena!
Da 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 dam.
Ne kadar güzel olmuş saçların. Çok çok daha tatlı olmuşsun gerçekten.
Çok güzel oldum. Ben de çok beğendim.
Evet. O zaman bu arada burayı da temizliyorlar. <laughs> Evet, hadi gel çıkalım.
Çıkalım mı? Geliyorum.
Ve yemeğe, hatta akşam yemeğine gidelim. Gerçekten sabah kahvaltısına diye indik.
Oo, şu açlıktan da midem gurulduyor zaten.
<laughs> Hadi gel.
Şimdi burada gördüğün gibi buradan çıkacağız. Hatta birazcık hızımızı arttıralım.
Geliyorum.
İstersen burada sonra havuza da girebiliriz Lena.
Aa, çok güzel olur.
Evet ve gel bakalım buradan çıkalım. Şimdi, e, burada gördüğün gibi menüler var. Buradan, e, yemekleri alıp masalarda yeriz.
Fast food mu?
Ne istersen var. Mesela hamburger ve patates kızartması veya biftek, pizza, sabah tostu. Sen ne alacaksın Lena?
Hmm, ben pizza istiyorum.
Tamam, o zaman sen pizzanı al. Ve ben de sanırım ben de hamburger alacağım.
Tamam.
Ve sipariş ettik. Aa, <laughs> sipariş ettik ama ya burada çıkması gerekiyordu ya da bize gelmesi gerekiyordu. Sana geldi mi Lena?
Geldi. Evet, benim pizzam hazır.
Ama benim sanırım yemeğimi alacak yerim yok burada. O yüzden <laughs> ben yemeğimi alamadım Lena. Şu lollipopu yiyeyim.
O- be- Seninle paylaşabilirim istersen.
Çok teşekkür ederim Lena ama şu lollipopu hemen yedikten sonra sanırım yemeğimi alabilirim artık. Ve evet, yedim. Şimdi tekrardan buradan hamburgerimi sipariş ediyorum. Benim hamburgerim yine gelmedi Lena.
Aa, neden acaba?
Sanırım bir sorun var.
Pizza iste istersen sen de.
Aa, evet, belki de sorun hamburgerdeydi.
Belki de köfteleri kalmadı.
Belki de olabilir ama yine olmadı Lena. Gel senin pizzanı yiyelim bari birlikte.
Evet, olur.
O ikimize de yeter.
Paylaşırım ben. Bence de.
Buraya oturalım mı? Lena neredesin?
Geliyorum, buradayım.
Hızını arttırabilirsin istersen.
Tamam.
Ve şöyle Lena ile birlikte yemeğimizi yiyelim. Ve Lena'nın pizzasını yedik şimdi.
Çok güzeldi.
Ee, ben de gerçekten çok beğendim. O zaman senin de son kez daha bir havuza girelim akşam akşam. Ne dersin Lena?
Harika bir fikir.
Tamam, o zaman hadi gel bu nefis yemekten sonra birlikte havuza gidelim. Hadi gel.
Harika olacak.
Bence de.
Mayolarımız yok ama.
Tabii ki burada mayolarımız var Lena. Odaya gidelim. Ve böyle hızımızı arttırıp Lena'dan önce odaya gidelim.
Geliyorum hemen.
Bu arada kapımız açık Lena.
Açık mı kalmış?
Kapıyı kilitlememiş miydik ve insanlar var.
Aa, ben nereden nereye geçiyorum böyle?
Lena. Kapıyı kilitlemiştik. Gelsene Lena. Hayır, o tarafa gitme. Bu bizim kapımız gerçekten ne oluyor bilmiyorum.
Kilitli mi?
Kilitliydi. Bak birileri daha girmiş.
Aa, kim bunlar?
Ne olduğunu bilmiyorum Lena.
Nasıl girebiliyorlar?
Burada uçulmuyor da.
Aa, Winx'ler başlamış. Bizim televizyonumuzu da açmışlar.
Evet.
Biz kapatmıştık.
Şaka gibi. Neyse zaten biz e, birazdan otelden gideceğiz artık. Bir günlüğüne gelmiştik bu otele. E, o zaman mayolarımızı giyip bir e, havuzuna bakalım otelin. Ne dersin?
Olur olur, çok sevinirim.
Tamam, gel o zaman. Ve Lena, burada mayolar var. Bunları tıklayarak istediğin mayoyu giyebilirsin.
Tamam.
Şimdi Lena ile birlikte mayolarımızı giydik. Artık Lena seninle aynı boydayız.
Haha, harika.
<laughs> Hadi gel o zaman.
<laughs> Sonunda.
Evet. Bu arada çantamı çıkarmayı unutmuşum. Böyle olmaz. Çantamı çıkarayım ve hatta eldivenlerimi de çıkarıp birlikte yüzmeye gidelim. Hadi gel Lena.
Geliyorum.
Şimdi.
Ah, bu kız önümden çekilmiyor.
Ay işte onlar nasıl geldi hiçbir fikrim yok. Hadi gel Lena.
Geliyorum.
Şimdi şöyle hızlıca. Ay ben de oturdum buraya. Burası oturakmış.
Neredesin?
Çıkıştan çıkıyorum Lena. Şimdi Lena.
Burada bekliyorum seni.
Lena bizi orada bekliyor. Hadi gel Lena buradan.
Hı, tamam geliyorum. Çok güzel olmuşsun bu arada.
Çok teşekkür ederim Lena. Sen de öyle olmuşsun. Hadi gel.
Geliyorum.
Asansörlere gidelim.
Tamam, yeri bilmediğim için Roblox.
<laughs> Evet doğru. İlk defa geliyorsun tabii buraya. Gel. Seninle birlikte havuzlara gidelim. Hadi gel.
Tamam, ge- geliyorum.
Ve biz burada havuzları görmemişiz. Bu yüzden bayağı bir dolandık. Gel Lena. Ah, bu arada şunları patlatıyorum ve yetmiş iki elmas kazandım.
Geldim.
Hadi gel.
Geliyorum.
Ve burada da mayolar var, havlular var. Gerçekten mükemmel. Burada e, bir tane simite binip kayabiliriz. Hadi gel Lena.
Aa, çok güzel.
Ben pembeye biniyorum. Sen?
Ben <laughs> bindim.
Hayır! Lena!
<laughs> Benden önce bindim.
Ve şu <laughs> gece gece büyük kaydıraktan kayıyoruz ve <gasps> Oo, şuna bak.
Aa, çok güzel, çok eğlenceli.
Buradan atlayıp çıkmam gerek sanırım. Diğer herkes de havuzda zaten. Burada çok güzel oturma yerleri var.
Oo, çok eğlenceliydi.
Şunlara bak Lena. Gerçekten çok güzel. Kocaman bir havuz.
Çok güzel.
Şuraya bak zaten.
Ve çok güzel yüzüyorum.
<laughs> Evet. Burada yüzmek çok eğlenceli.
Harika.
İstersen bu şezlonglarda oturabiliriz. Bayağı iyiymiş.
Oh,
Lena nerede?
yüzüyorum.
Hadi buraya gel. Bu arada burada artık Lena'yı kaybedebiliriz.
Geliyorum. Çok büyük bir yer. Evet, beni kaybetme lütfen.
Havuz bile otel kadar. Gördüm Lena seni. Hiçbir yere hareket etme. Havuza atla.
Havuza mı atlayayım? Şimdi çıktım.
Evet. Gördüm seni.
Şurayı çok merak ettim. Bu şezlongların olduğu yeri.
Hah, ben de buraya demiştim. Şu karşıdakini diyecektim.
Tamam. Oh, ben birazcık dinleniyorum.
Burası da aynı. Evet, sanırım gerçekten ikimiz de biraz dinlenelim. O zaman zaten tüm oteli de gezdik. Ee, artık kapatalım. Lena nasıldı? Beğendin mi oteli?
Çok güzel bir yerdi gerçekten.
Evet, Royale High'ın en güzel otellerinden birisi ve odalar sadece kırk beş elmas. Bence çok uygun.
Bence de.
Evet, e, o zaman artık sizlere de görüşürüz.
Görüşürüz.
Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hey.